Her ayın sonunda tuttuğun takımın imzalı formasını kazanmak ister misin? Yapman gereken şeyler oldukça basit. Kanalımıza abone olup, videomuzu beğenip, yorum kısmına abone oldum yazarak sen de tuttuğun takımın imzalı formasını kazanabilir ve D L R'dan hediye çeki kazanma şansı da yakalayabilirsin. Hadi şimdi sen de şansını dene. Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Ahmet Selim Kul'la birlikte Fenerbahçe gündemini değerlendirmek üzere bambaşka bir yerdeyiz.
Evet, yine başka bir yerde, başka bir çekimde ikimiz de siyah giyinmişiz, konuşmuşuz gibi.
Evet.
Konsept siyah. Böyle bir konsept düşünmemiştik aslında ama böyle oldu. Çok şık olmuşsun yine.
Yani teşekkür ederim. Sen de aynı şekilde.
Rica ederim. Sportif ya, ya takım elbise ya sportif, arası yok bizde.
İşimiz. Evet. Şimdi Fenerbahçe gündemini konuşacağız. Önünde çok önemli maçları var. Özellikle bu akşam oynanacak olan Avrupa maçı.
Evet.
Gözler biraz o maçta. Tabii ki ondan sonrasında Sivasspor maçı da çok önemli lig için. Ama öncelikle bu maç üzerinde neler söylersin?
Tabii.
Avrupa'da Fenerbahçe nasıl gidiyor sence?
Yani Fenerbahçe yapacağını yaptı. Bu gruptan daha iyi bir sonuç alabilir miydi? İşte Rennes'i belki kendi sahasında yenebilirdi ama Rennes Fenerbahçe'den güçlü bir takım. Yani yenemedi diye kimse Fenerbahçe'yi suçlayamaz ve dahası iki maçta maç içinde çok zor anlar yaşamasına rağmen bir şekilde onurunu kurtardı, duruş şeyini kurtardı, gücünü ispatladı. Artık yani Rennes bir adım daha avantajlı liderlik için. Fenerbahçe'nin bir gol fazlası olsa da A E K Larnaca ile kendi sahasında oynayacak olması, Lucescu'nun Fenerbahçe kompleksi, Fenerbahçe'ye karşı olan özel hırsı diyelim. Bu tip etkenler ne olursa olsun deplasmanda oynayacak Fenerbahçe. Hani her şarta rağmen. Tabii ki Rennes liderlik için bir adım avantajlı görünüyor. Futbolun adaleti diyeceğim. Fenerbahçe'nin geri dönüşlerinde de Rennes'in hak ettiği şeyler vardı. Fenerbahçe'nin kısmen biraz daha futbol şansının yüksek olduğu. İrfan'ın golü, rakibi, rakip empati yaptığımızda sinir olursun. Hani biz bu kadar top oynadık, uzaktan bir golle maça tutundu dersin. Hani bunları düşündüğümüzde futbolun adaleti de aslında ikisinin <laughs> gerçekten çok dengeli bir şey oldu. Ya Fenerbahçe burada ne sonuç alırsa alsın asıl hedefi lig. Ben o yüzden Avrupa'daki, bence Jesus da böyle bakıyor. Açıklamalarından da bunu anlıyoruz.
Ki Rıza Çalımbay'ın da bu noktada açıklamaları var. O da hem Avrupa'da hem Süper Lig'de.
Yani tabii şimdi onu konuşuruz. O bambaşka bir konu. O bayağı gündem oldu. Onu Sivas maçına geçerken konuşuruz. O farklı bir şey. Ama yani Fenerbahçe'nin önceliği lig olmalı. sekiz yıldır hasret var. Ya Jesus gerçekçi bakıyor. Dedi ki yani nereye kadar gideceğiz yani? Bir sürü güçlü takım geldi. Yani ve bu takımlar da e, Önemli takımlar. Fenerbahçe kura şansıyla ilerleyebilir ama hani kupayı almak gerçekçi bir hedef değil. Gerçekçi hedefler koymanız lazım. Hayal. Fenerbahçe gidebildiği yere kadar giderken maçları ciddiye almıyor gibi bir durum yok. Zaten her özellikle Fenerbahçe'de çok yabancı futbolcu var. Yabancı futbolcu, futbolcular için Avrupa vitrini her zaman önemlidir. O yüzden hayırlısı olsun. Dileyelim ki şans yanımızda olsun ve e, gruptan lider olarak çıkalım. Bu ülke puanı açısından da çok kıymetli olacak. Yani biz on üçüncü sıradayız. Fransa beş büyük ligden biri. Bu ligden birinin takımıyla oynuyoruz. Aradaki bu fark da dikkat çeker. O yüzden ne o sonuç olursa olsun bu futbolculara yirmi iki maç, yirmi üçüncü maça çıkacaklar. iki maç, iki ligle beraber yirmi beş maç olacak. Neredeyse on sekiz ligli bir sezonda sezonu bitirecek Fenerbahçe Dünya Kupası'na girerken. O yüzden bu maça böyle bakmak, böyle yorumlamak gerekiyor. Ben hani e, ne sonuç olursa olsun Fenerbahçe'nin hedefinin hafta sonu oynanacak Sivasspor maçı, oradan üç puan çıkarmak olduğunu düşünüyorum. Beşiktaş Galatasaray derbisi var. O derbide her türlü bir takım puan kaybedecek. Hele ki berabere biterse, Fenerbahçe'de kazanırsa puan farklarını önemli seviyelere çıkarmış olacak. Bu yüzden Fenerbahçe için bu akşamki maç tabii ki önemli ama asıl hedefin pazar gün, pazartesi günü oynanacak Sivasspor maçı olduğunu düşünüyorum.
Evet, aslında Jesus da basın açıklamalarında söylüyor. Çok sık maç oynuyoruz ve artık bu noktada futbolcuların da formu artık düşmeye başladı.
Evet.
Özellikle stoper hattında bazı sıkıntılar yaşıyor çünkü en önemli oyuncuları sakatlıkta.
Tabii.
Peres olsun, Henrique olsun.
Şöyle Ceren örneklendirelim, açalım konuyu. Fenerbahçe bu yıl bonservis olarak en yüksek bonservisi yanlış hatırlamıyorsam Luan Peres ödedi. Yani yani sakat bu oyuncu, hani en iyi oyuncusu diyebileceğimiz, teknik olarak en iyi oyuncusu diyebileceğimiz, çünkü Pedro'ya yanılmıyorsam dört nokta iki ödendi, Luan Peres'e beş ödendi.
Ve verim alamıyor, faydalanamıyor mecburen. Hı hı.
Yani e, Luan Peres önemli bir oyuncu bu arada. Yani Marsilya'dan çektiniz. Marsilya'da sol beke koyulduğu için performansı düştü. Biraz fırsat transferi oldu aslında Jesus'un olmasının etkisiyle ve sol stoper Avrupa'da en değerli e, mevkilerden bir tanesi, en az bulunan mevkilerden bir tanesi. Bu oyuncuyu siz aylardır ilk Rennes maçından beri kullanın ve hani Adale sakatlı olur falan, hani dersin ki yani bu sistemin bazı şeyleri var, o da. Hayır, yani bu çocuk da pozisyonu çıkarmak için direğe çarptı ve öyle sakatlandı. Bu ciddi şanssız. Yani Fenerbahçe iyi gidiyor diye bunları konuşmuyoruz da dört stoperle başladığınız sezonda iki stoperiniz şu anda sakat. Yani bunlar şanssızlıklar. Buna rağmen Jesus bunları çok bahane etmedi. Ama gerçekçi olmak lazım. Fenerbahçe Dinamo Kiev maçında yani çok çok kazanamadı, berabere kaldı. Bunlar olabilir. Takım artık mental... Ya şunu anlayın. Hani şey diyorsunuz ya, o kadar para alıyorlar.
Ne yorgunluğu kardeşim, işleri bu falan. Ya üç günde bir halı saha maçı yapsın izleyicilerimiz. Bak o bile yıpratır adamı, yıpratıyor. Yani o yüzden Fenerbahçe için gerçekçi hedef hafta sonu üç puan almak. Bu akşam da elinden geleni yapması. Biz zaten takımın mücadele etmeyeceğini, öyle bir şey olmayacaktır ama ya Konya maçındaki bir görüntü olursa da bana sürpriz olmaz, onu söyleyeyim. Yani Konya maçındaki bir görüntü de olabilir. Çünkü takım çok yoruldu mental olarak. Şu anda da en gerçekçi hedef iki lig maçından kazasız çıkmak.
Biraz da istersen takviyelerden bahsedelim. Ee, Kaan Ayhan ve Koray Günter gündeme geliyor şu an Fenerbahçe için. Adı anılıyor. Yerli noktasında zaten e, inanılmaz e, avantaj sağlayacak futbolcular. Ama sen ne düşünüyorsun? Var mı böyle bir gerçeklik?
Yani şimdi bunlar doğal adaylar Ceren, çünkü Fenerbahçe'nin on beş tane, hatta bu, bu sadece Bruma'yı saymayalım, bir şekilde Lemos'u da sayalım, on altı tane yabancısı var, on dördünü kullanabiliyor. Lemos ve Bruma Avrupa kadrosunda yok. Hadi Lemos'u saymayalım, Bruma. Yani bu oyuncuyu Fenerbahçe dört yıllığına getirdi buraya. Yani öyle kiralık transfer olarak düşünmemek gerekiyor. Ee, ve Bruma'yı kullanamadığın ortamda stoper takviyesi yaparken yabancı stoper takviyesi yapabilmek için en azından bu oyuncuların dışı, yani göndermesen bile iki yabancını dışarıda bırakacağım. Mevcut kadrodan bir ismi çıkaracaksın, onun yerine stoper ekleyeceksin. Yani doğal olarak yerli adaylara çevriliyor gözler.
Zor.
Şimdi tabii doğal olarak da bu adaylara çevrilince e, haberler çıkmaya başladı.
İlk akla gelen Kaan Ayhan.
Yok, yani Göztepe'de çok iyi oynayan bir Emir Ortakaya var. Orada takımın en kıymetli, en sevilen oyuncusu olma yolunda ilerleyen bir Emir Ortakaya var. Hani ben birebir çok fazla maçını izlemedim ama bizim vaktimiz olmuyor. Biz çok fazla maç izleyemiyoruz ama biz her zaman yor-, doğru yorumları alırız. Emir'le ilgili çok pozitif şeyler geliyor. Onun geri döneceğiyle ilgili haberler çıktı. Koray Günter iddiaları çıktı. Kaan Ayhan iddiaları çıktı.
Her takımda yazıldı zaten Kaan Ayhan.
Yakında, yani şimdi yakında Ka-, e, Çağlar çıkar.
Evet.
Çağlar işte kiralama yöntemi vesaire. Ya doğal olarak bu herkesin aklına gelen şey yöneticilerin de aklına geliyor ama burada önemli olan şartların değişmesi. Bu konuda ben henüz bir şey duymadım. Yani e, Koray Günter kısmı ayrı. Koray Günter'den bağımsız Kaan Ayhan için Sassuolo'nun istediği bonservis bedeli hep yüksekti. Yani bundan dolayı şu anda bu transferlerin olması olmaması adına konuşmak için erken. E, Fenerbahçe'nin de bu oyuncularla ilgili zaten takibi, soruşturması devam ediyor. Dediğim gibi bunlar doğal olarak gündeme gelen isimler.
Soruşturuyorlardır ama Şu da var bence artık. Hani Fenerbahçe'ye transfer olmak da ister bir futbolcu.
Ya şu anda hele ki tabii ki yani sene başıyla baktığında herkes bu şeyin içine, bu halkanın içine girmek ister.
Şu anki Fenerbahçe'ye
Şimdi baktığında bireysel olarak futbolcuların neredeyse tamamının değerinin arttığını görüyoruz. Hani doğru takım oyunu herkesi daha değerli gösteriyor. Tabii ki şu anda ya bu oyuncuları zaten Fenerbahçe bonservis kulübüyle olan kısmı çözdükten sonra ikna etme kısmında bir sıkıntı yaşamaz. Hani onu da söyleyelim. Ee, Koray Günter burada bana daha olabilecek diyeyim. Hani bunu da bilgi üzerinden değil şartlar üzerinden söylüyorum. İhtimal olarak duruyor. Bu isimleri konuşacağız ama şu anda da Fenerbahçe gitti, adım attı, teklif yaptı. Bu aşamada çok bir şey yok. Onu da söyleyelim. Yani haberler de biraz tahmin üzerinden gidiyor ama tabii ki bu tahminler Fenerbahçe yönetiminin de aklına geliyor. Bu oyuncuların gündeme gelmesi normal. Burada yani transfer dönemi beklemekte fayda var. Çünkü transfer dönemi Katar arasında değil. Bunu da izleyiciler bence karıştırıyor. Şimdi araya girecek diye evet düşünüyor olabilirsiniz ama transfer dönemi yine Ocak ayında.
olabilir. Transfer yapacak diye düşünüyor da olabilirler ama doğru değil. Hı hı.
Bundan dolayı da gerçekten bunları konuşmak için erken. Ama size şunu net söyleyeyim. Ya tabii bu arada şey de e, insanlar konuşuyor işte Koray Günter için soruşturma yaptı. Ya kimsenin yalanlamayacağı bir haber. Yani isterseniz ben de size böyle şeyler söyleyeyim.
<laughs> Yapar.
Yapar tabii ya. Diyor kaç tane şu anda Fenerbahçe'nin transfer edebileceği zaten Türk stoper var.
Zor artık gerçekten.
He, o yüzden beklemekte fayda var.
Peki devre arası transfer döneminde sence hangi bölgelere transfer olur?
Yani ben ya stoperi zaten hoca söyledi. O konuda şey yapmaya gerek yok. Fenerbahçe'nin o bölgede eksiği yok ama şimdi Lincoln'u sol bekte kullanmaktansa mesela Mert Müldür'le Fenerbahçe'nin çok uzun zamandır ilgilendiğini, çok uzun zamandır zaten burada hatırlarsın işte o isim o isim dediğimiz. Yani Mert Müldür'ün ailesiyle başkanın ilişkileri çok iyi.
Evet, senin uzun süre yayında sakladığın, sonra artık açıkladığın bir isim.
Hatta o isim, sakladığım isim ha. Yani o ihtimal hep var. Ben başkandan bu bilgileri öğrenmek zor. O yüzden başkan ne zaman isterse o transferi bitirmeye yönelik hamle yapabilir. O transfer hani bizzat diyorum ya oyuncunun ailesini tanıyor, çocukla şeyleri var. Hani oradan çıktığı anda belki bu devre arasında yapacak yerli takviyesi, sağ bekte e, işte Ferdi var, şey var ama Osayi belki daha sol. Yani böyle şeyler olabilir ama stoper mevkii dışında bence Jesus'un benim tabii hem bilgilerden şey yaptığım hem e, nasıl diyeyim Tahminim diyeyim, hepsini harmanlayıp sunduğum mevki merkez orta saha.
Tahminim.
Ama Fenerbahçe'nin çok da hamle yapma şansı yok. Bu da bir gerçek. Neden yok? Oyuncu kadrosu dolu olduğu için yok. Yani yabancı kadrosu dolu olduğu için yok. Yani burada eğer ki stoper dışında bir mevki gündeme gelirse bu orta saha olur gibi gözüküyor.
Bir de yani rotasyonu seviyor hoca, evet, ama takımdan birilerini gönderecek olsa da şu an seçmesi de çok zor bence. Çünkü zaman zaman hepsinden verim alıyor.
E şimdi fayda alamadığı, heh, şimdi fayda alamadığı kaç oyuncu var ki birilerini çıkarabilesin? Hani anlatabiliyor muyum? Az süre alan Serdar Dursun. Ya ben olsam gene göndermem. Yerli forvet ve Serdar Dursun kullanılacak da lazım da olacak. Hani iki üç forvet birden sakat olacak, Serdar Dursun kullanılacak. Bu ligde ya bir görevi var. Büyük takımlar böyledir. Serdar Dursun şu an oynamıyor diye tabii ki ayrılmayı düşünüyordur. Bu başka bir konu.
Evet.
Ama Serdar bile ya bak devre arasında daha çok şöyle düşünecek. Tamam çok oynamıyorum da takım şampiyonluğa gidiyor.
Ya zaman gelirse.
Hayır, zaman gelirse geç. Ya bu şampiyonlukta ben de olayım diye düşünecek.
Evet.
O yüzden yani bir oyuncudan Fenerbahçe Zayt'sı bu kategoriye sokuyordum süre alamıyor diye. Bak onu da kullandı ki bence
Sokmadı sokmadı bir oyuna girdi, hemen golünü attı.
girdi. Bu akşam da belki ilk on birde başlayabilir.
Skora katkısı var.
Ya bu yüzden e, Fenerbahçe bütün oyuncularını kullanıyor ve Bruma için de şunu dedi. Biz söz verdik, şu an onu kullanamadık. Yani Bruma'ya da yönelik de bir plan var. Ya da onları kiralayacaklar. Fenerbahçe'nin yabancı sınırı dolu olduğu için e şimdi düşün Alioski mi çıkaracak atıyorum. Az süre alan oyuncuları söylüyorum hani. Alioski'yi mi kenara koyacak yani. O yüzden Fenerbahçe'nin öyle çok da bir yabancı oyuncu üzerinden hamle şansı yok. Yerli oyuncu transferi de kolay değil. Çok seçenek olmadığı için her takım e, ufalanıyor başına.
Aynı isimler dönüp duruyor.
Aynen öyle. O yüzden çok hareketli bir transfer dönemi beklemiyorum ama stopere takviye bekliyoruz. Muhtemelen yerli bekliyoruz ama takip edeceğiz süreci. Yani emin olun başkanla hoca da bu konuları çok çok derinlemesine henüz konuşmamıştır. Bir buçuk aylık bir ara var neredeyse. Bu arada bunlar fazlasıyla değerlendirilecek. Erken duymak istiyorlar ama sizi kandırıyorlar o şekilde, haberiniz olsun. Yani yok onu yaptı, bu geliyor, bu gidiyor. Ya böyle bir net tablo yok ortada. Bu inanmıyorlar ama böyle. Hani illa net şey duymak istiyorlar ya.
Duymak istediklerini.
Ama yani bu böyle yani. Net bir tablo yok henüz çok fazla.
Evet. İstersen gelelim artık yavaş yavaş Sivasspor maçına. Rıza Çalımbay'ın da açıklamalarına da değinebilirsin bu konuda.
Evet, önemli maç. Oradan başlamak lazım.
Evet.
Yani Rıza Hoca'nın açıklamalarına verilen tepkiler var Fenerbahçe taraftarından.
Şimdi büyük takım hocası getirdi Fenerbahçe ama büyük takım mantalitesine sahip bir grup görmüyorum. Taraftar grubu görmüyorum. Dün bütün taraftar sayfaları bakıyorum. Herkes Rıza Hoca şöyle böyle. Abi büyük takım taraftarı bu kadar böyle şeylere isyan etmez. Fenerbahçe taraftarı artık mantalitesini değiştirmesi lazım. Yani Sivasspor Fenerbahçe'ye asılacakmış. Asılsın abi. Bir öfkeniz varsa yendikten sonra Rıza Hoca'yla amiyane tabirle dalganı geçersin stadyumda. Saygısızlık, hani küfür, hakaret olmadan hani şeyini yaparsın ve yoluna bakarsın.
İçermeden.
Yani yanlış anlamayın şimdi. Rıza Hoca için tabii ki Avrupa Kupa önemli de yani bu adamın mesela Fenerbahçe kadar geniş kadrosu yok. Tabii ki ligdeki durumunu her zaman daha fazla önemseyecek. Avrupa'ya daha az önemli değil, tartışılabilir, eleştirebilirsiniz. Ya ama yani bu linç ortamı, ya mesela amacınız ne? Rıza Hoca'ya bu kadar böyle ağır şeyler yazıp, hakaretler, küfürler, böyle bir linç ortamı başlatıp daha çok motive olmasını mı istiyorsunuz? Ben bunu sormak istiyorum yani. Ya Fenerbahçe taraftarı takımın gidişatına hiçbir katkı sağlayamazken hep böyle işleri daha zorlaştıracak. Şimdi Sivaslı bir oyuncu Ertuğrul, Erdoğan Yeşilyurt. Ertuğrul nereden çıktı? Erdoğan Yeşilyurt. Şimdi açsa Twitter'ı gıcık olur yani. Sana ne kardeşim der. Yani hep böyle rakibi daha hırslandıracak, rakip hocanın motivasyonunu arttıracak tavırlar içerisine giriyor taraftar. Yani ben bunu anlamıyorum. Büyük takım taraftarı da böyle her şeye ağlamaz kardeşim. O bize öyle dedi, aman işte şöyle de böyle. O böyle niye böyle yapıyor? Bu niye böyle yapıyor? Ya sen Fenerbahçe'sin, kendi sahanda Sivas'ta oynayacaksın. Bırak Sivasspor hocası ne diyorsa desin. Bunu gündem yapıp enerjini buna harcamaya ne gerek var? Bu nasıl büyük takımlık? Ya bu arada ben Fenerbahçeliler üzerinden konuşuyorum. Herkes aynı da. Hani ben Fenerbahçe'yi takip ediyorum, o camianın içindeyim. Kardeşim Fenerbahçe Sivas'ı yenmek için hocasının o maçta şu kadroyu, bu maçta bu kadroyu çıkarmasına ihtiyacım var. Fenerbahçe taraftarı niye Rıza Çalımbay'ın açıklamalarına? Maça böyle bakıyor. Sen Türkiye'nin en büyük kulübü biziz demiyor musunuz kardeşim? E tabii ki o adam bu maçı önemseyecek. Gerekirse Avrupa maçında. Büyük takım olmanın getirileri bunlar. Ya gerçekten anlamıyorum ya. Bu kadar yanlış yerde durulmaz. Bu kadar her konuda yanlış tavır verilmez. Bu takıma bir desteğiniz olsun. Ben gittim, iyiyken bağırıyorum, kombine alıyorum, para harcıyorum. Dünyada bunu artık her taraftar yapıyor. Bunları koymayın. Biraz doğru tavır. Ya kızılabilir, Sivasspor yanlış da olabilir. Ama bütün bu taraftar sayfaları, herkes bakıyorum. Rıza Hoca sen nasıl böyle yaparsın? Ya kardeşim Rıza Hoca mı Fenerbahçe'nin seviyesi de? Bu adamı böyle şey yapıyorsunuz.
Rıza Hoca Sivasspor'la dar bir kadroyla bir şeyler yapmaya çalışan adam. Bu adama niye ekstra motivasyon sağlayıp kendi sahadaki futbolcularınızın işini daha zora çıkarıyorsun? Yani müthiş hatalı yaklaşımlar. Fenerbahçe taraftarı, camiası umarım büyük takım hocası, büyük hoca diyorlardı. Takımlarının büyüklerine yakışacak bakış açısı ve tavırlara da geri dönerler diye umut ediyorum. Burada büyük sıkıntılar var. Ya benim bakış açım bu. İsteyen de istediğini diyebilir.
Maça gelecek olursak.
Zor bir maç olacak Ceren, çünkü işte bu tarz şeylerin de etkisiyle Sivasspor'da vitrin maçı olarak görüyor futbolcular. Şey zorlu, iyi de bir gidişatları var. Burada tabii ki yine Jesus faktörü. O tabii bu tip şeylere fırsat vermiyor. Yani ben Fenerbahçe'nin zorlansa da isteyeceğini alacağını düşünüyorum. Ne olursa olsun Sivas'tan dep- Sivas'ın deplasmandan geliyor olması Fenerbahçe için şöyle avantaj: yorgunluk seviyesini, o mental seviyeyi denkliyor. Hani tek taraflı bir durum oluşturmuyor. Ama önemli eksikler Rossi, Gustavo, Luan Peres, Mert Hakan Yandaş, e, bu eksikler de önemli eksikler. Fenerbahçe'nin taraftarının önünde oynuyor olmasının getireceği farkla sonuca ulaşacağını düşünüyorum. Ama derbi berabere biterse bu maç daha da önemli hale gelecek. O yüzden Fenerbahçe için de futbolcuların motivasyon seviyesi de artacaktır diye düşünüyorum. Fenerbahçe Galatasaray'a, Beşiktaş'a, Katar'a, Katar'daki düzenlenecek Dünya Kupası arasına girerken yedi sekiz puan, dokuz on puan farklar yaratabilir. Bu fırsatı değerlendirmek gerekiyor Ceren. Ha, kaybetsen dünyanın sonu değil ama ikinci yarı zor dönemlerde burada yakaladığın avantajların ekmeğini yiyeceksin. O yüzden hata yapmaması gerek. Dinamo Kiev maçında hata yapma lüksü var Fenerbahçe'nin. Sivas ve Giresun maçında hata yapma lüksü yok. İkinci yarı lig daha çok kötü olacak. Fenerbahçe camiası doğru reaksiyonlar veremiyor. Doğru şekilde kendi elemanlarını savunamıyor. Saldırılar artacak, haksız e, algılar artacak. Bu ortamları düşündüğümüzde Fenerbahçe'nin buralarda hata yapmayıp mümkün olduğu kadar farkı açması gerekiyor. Bu maçın önemi de, Giresun maçının önemi de tamamen budur.
Bir de İrfan Can Eğribayat'ın bir sakatlığı var sanıyorum, kadroya alınmamıştı.
Evet.
Şu an onunla alakalı bir gelişme var mı?
O da üst adele grubunda yaşanan bir sakatlık. Yani bir iki hafta falan olmayacak. Ee, yani e, İrfan Can'ın kilo verdiğini görüyorum biraz. Daha iyi bakmalı kendine. O da büyük şans yakalamış durumda. Kupa maçları gelecek. A-Spor'dan yayınlanacak olan kupa maçları gelecek. Ee, Oralarda kendini gösteremezse Göztepe seviyesine bile dönemez. İrfan Can da ona göre çalışacak. Ekstra mı çalışıyor? Abi ekstra çalışmayan futbolcudan büyük takım futbolcusu olmaz. Bu kadar net konuşuyorum. Aşırı bir yeteneğiniz yoksa ekstra çalışmayan futbolcudan kaleci, orta saha fark etmez, büyük takım futbolcusu olmaz. Bu kadar net.
Bu sözle de noktalamış olalım.
Bitirelim. Evet.
<laughs> Ben çok teşekkür ederim aktardığım bilgi ve yorumlar için.
Ben de teşekkür ediyorum. Ben de ağzına sağlık Ceren'ciğim.
Ben de öyle şekilde. Bugün sevgili Ahmet Selim Kul'la birlikte Fenerbahçe gündemini, Avrupa'daki Fenerbahçe'yi ve ligdeki Fenerbahçe'yi değerlendirdik. Futbol Plus ekranlarından ayrılmayın. Hoşça kalın.